İsmim Sefer Alkan. Burası Afyonkarahisar'a bağlı Sultandağı ilçesi Yakasenek köyü. 4000 metrekare bir alanda bu işi yapıyoruz burada. Bu ürünler genelde, yani genelde değil, bayağı ihracatlık yani şu anda ihracata dış ülkelere gidiyor. Bu havzanın kuzey kısmı Sultan Dağları. Güney kısmında Eber Gölü. Bu arada kalan havzadaki kirazlar yani bu doğanın verdiği bir nimet yani bu bölgeye. O yüzden Napolyon kirazının aroması aranılan bir kiraz yani şu anda. Yani Rusya'ya gidiyor, Hollanda'ya gidiyor, Çin, Almanya, yani buralara gidiyor yani. Su hayat, su olmadı mı bu ağaçlar zaten olmayacaktı. Bu regülatörler yapılınca güzel akan yerler, arkadaşların çoğu çok memnun. Çok güzel akıyor. Her yönden avantaj yani. İşçilik avantaj, yani zaman avantajı o yönden daha iyi yani. Devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz bu yapılan hani.